Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain beled zerratil kainat ve mürekkebatiha. İnşallah koronavirüs nedeniyle e, dersimizi ona ilişkin bir konuyla ilgili seçtik. Bugün Tarihçi Hayat'tan Üstad Hazretleri'nin bin dokuz yüz on bir yılında Kosova ziyareti sırasında e, yaşadığı bir anekdotla ilgili, konuyla ilgili okuyacağız. Konu günümüz güncel mevzusuna da ilişkili. O nedenle bununla ilgili seçtik. Koronavirüs malumunuz insanları evlerine hapsetmiş durumda günümüzde. O noktadan onunla ilgili okumak istedik. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hürriyetin başında Sultan Reşad'ın Rumeli'ye seyahati münasebetiyle Vilayet-i Şarkiye namına ben de refakat ettim. Şimendiferimizde iki mektepli mütefennin arkadaşla bir mübahese oldu. Benden sual ettiler ki hamiyeti diniye mi yoksa hamiyeti milliye mi daha kuvvetli, daha lazım? Yani böyle bir sual. Hala günümüzde de geçerliliğini koruyan bir sual aslında. Hamiyeti diniye mi yoksa hamiyeti milliye mi daha lazım? Yani milli eğitim e, müfredatında biliyorsunuz çeşitli hani konular işleniyor. Hangi e, ilim daha çok lazım gençlerimize? Dedim biz Müslümanlar indimizde ve yanımızda din ve milliyet bizzat müttehittir. İtibari, zahiri, arizi bir ayrılık var. Belki din milliyetin hayatı ve ruhudur. İkisine birbirinden ayrı ve farklı bakıldığı zaman hamiyeti diniye avam ve havassa şamil oluyor. Hamiyeti milliye yüzünden, hamiyeti milliye yüzden birisine yani menfaat-i şahsiyesini millete feda edene münhasır kalır. Yani hamiyeti milliye dediğimiz şey aslında menfaat-i şahsiyesini millete feda eden için kullanılan bir tabir değil mi? Hamiyeti milliye kime lazım? Ee, kendi şahsi bir liralık zararını memleketin yüz liralık menfaati için e, katlanması lazım değil mi? Günümüzde baktığın zaman şimdi bu yüzde bir yanlış bir ölçü değil. Yani hamiyeti milliye yani yüzden birisine kendi menfaat-i şahsiyesini millete feda eden kimdir? Yüzde birdir değil mi ancak? O noktadan yani baktığımız zaman hamiyeti milliye sadece yüzden birisine hitap ediyor. Öyleyse hukuku umumiye içinde hamiyeti diniye esas olmalı, hamiyeti milliye ona hadim ve kuvvet ve kalası olmalı. Hususan biz şarklılar, garplılar gibi değiliz. İçimizde kalplerde hakim hissi dinidir. Kader ezeli ekser enbiyayı şarkta göndermesi işaret ediyor ki yalnız hissi dini şarkı uyandırır, terakkiye sevk eder. Asr-ı saadet ve tabi'in bunun bir bürhan-ı katisidir.
Asr-ı Saadet ve Tabi'in bu hususta bir bürhan-ı katidir. Hakikaten de öyle. Değil mi? Peygamber Efendimiz altı yüz on yılında inşallah başlıyor peygamberliğe ve yirmi üç yıl içerisinde o cahiliye dönemindeki geri kalmış memleketi o zamanın en büyük devletlerine karşı, değil mi? Pers, Pers İmparatorluğu'na karşı, Roma İmparatorluğu'na karşı ayakta tutan böyle güçlü bir kuvvet haline dönüştürüyor. Bir terakkiyat yapıyor yani, değil mi? Demek ki terakkiye sevk edecek olan, şarkı uyandıracak olan neymiş? Hissi dini. Ey bu hamiyeti diniye ve milliyeden hangisine daha ziyade ehemmiyet vermek lazım geldiğini soran bu şimendifer denilen medrese-i seyyarede ders arkadaşlarım ve şimdi zamanın şimendiferinde istikbal tarafına bizimle beraber giden bütün mektepliler. Size de derim ki hamiyeti diniye ve İslamiyet milliyeti Türk ve Arap içinde tamamıyla mezc olmuş ve kabili tefrik olamaz bir hale gelmiş. Hamiyet-i İslamiye en kuvvetli ve metin ve arştan gelmiş bir zincir-i nuranidir. Kırılmaz ve kopmaz bir urvetil vuskadır. Tahrip edilmez, mağlup olmaz bir kutsi kaladır. Dediğim vakit o iki münevver mektep muallimleri bana dediler, delilin nedir? Bu büyük davaya büyük bir hüccet ve gayet kuvvetli bir delil lazım. Delil nedir? Şimdi bu bir iddia tabii yani, değil mi? Hissi dini bizim terakkimize vesile olacak, sebep olacak. Dolayısıyla hamiyeti diniye daha öncelikli ve hamiyeti milliye için ne diyor? Ee, bir kaladır. Mağlup olmaz bir kaladır. Bir daha okuyalım. Hamiyeti diniye ve İslamiyet milliyeti Türk ve Arap içinde tamamıyla mezc olmuş ve kabili tefrik olamaz bir hale gelmiş. Hamiyet-i İslamiye en kuvvetli ve metin ve arştan gelmiş bir zinciri nuranidir. Kırılmaz ve kopmaz bir urvetül vuskadır. Tahrip edilmez, mağlup olmaz bir kutsi kaladır dediğim vakit o iki münevver mektep muallimleri bana dediler. Delilin nedir? Bu büyük davaya büyük bir hüccet ve gayet kuvvetli bir delil lazım. Delil nedir? Birden şimendiferimiz tünelden çıktı. Biz de başımızı çıkardık. Pencereden baktık. altı yaşına girmemiş bir çocuğu şimendiferin tam geçeceği yolun yanında durmuş gördük. O iki muallim arkadaşlarıma dedim. İşte bu çocuk lisan-ı haliyle sualimize tam cevap veriyor. Benim bedelime o masum çocuk bu seyyar medresemizde üstadımız olsun. İşte lisan-ı hali bu gelecek hakikati der. Bakınız bu dabbetül arz dehşetli hücum ve gürültüsü ve bağırmasıyla ve tünel deliğinden çıkıp hücum ettiği dakikada geçeceği yola bir metre yakınlıkta bir çocuk duruyor.
O Dabbetül Arz tehdidiyle ve hücumunun tahakkümüyle bağırarak tehdit ediyor. Bana rast gelenlerin vay haline dediği halde o masum yolunda duruyor. Dabbetül Arz kelime olarak ebced hesabına vurduğumuz zaman tam da iki bin yirmi yılına tekabül ediyor. İlginç bir şey değil mi? iki bin yirmi yılı da gündemimize baktığın zaman bela ve musibetlerle başladı, öyle gidiyor. Yani şu anda malumunuz hastalık musibetiyle memleket tamamen e, karantina altında. Şimdi bu Dabbetül Arz burada tabii şimendiferi kastediyor. Yani o şimendifer, yani tren tünelden çıktığı dakikada altı yaşına girmemiş o çocuk tünelin hani ucunda trenin geçeceği yani yolun üzerinde hemen bir metre yakınlıkta rahatça duruyor. Üstad Hazretleri bunu delil olarak sunuyor. Yani hamiyeti diniye daha elzem nedir delilin? Delilim aha işte bu çocuktur. Yani bu tren geçeceği yolun hemen bir metre yakınlığında bu çocuğun durmasıdır. O Dabbetül Arz tehdidiyle ve hücumunun tahakkümüyle bağırarak tehdit ediyor. Bana rast gelenlerin vay haline dediği halde o masum yolunda duruyor. Mükemmel bir hürriyet ve harika bir cesaret ve kahramanlıkla beş para onun tehdidine ehemmiyet vermiyor. Bu Dabbetül Arz'ın hücumunu istihfaf ediyor. Ve kahramancıklığıyla diyor: ey şimendifer, sen gök gürültüsü gibi bağırmanla beni korkutamazsın. Sebat ve metanetinin lisan-ı hali güya der: ey şimendifer, sen bir nizamın esirisin. Senin gemin, dizginin, seni gezdirenin elindedir. Senin bana tecavüz etmen haddin değil. Beni istibdadın altına alamazsın. Haydi yoluna git, kumandanının izniyle yolundan geç. İşte ey bu şimendiferdeki arkadaşlarım ve elli sene sonra fenlere çalışan kardeşlerim. Bu masum çocuğun yerinde Rüstem-i İrani ve Herkül-ü Yunani o acip kahramanlıklarıyla beraber tayyi zaman ederek o çocuğun yerinde bulunduklarını farz ediniz. Onların zamanında şimendifer olmadığı için elbette şimendiferin bir intizam ile hareket ettiğine bir itikatları olmayacak. Birden bu tünel deliğinden başında ateş ve nefesi gök gürültüsü gibi, gözlerinde elektrik berkleri olduğu halde birden çıkan şimendiferin dehşetli tehdit hücumuyla Rüstem ve Herkül tarafına koşmasına karşı o iki kahraman ne kadar korkacaklar, ne kadar kaçacaklar, o harika cesaretliyle bin metreden fazla kaçacaklar. Bakınız nasıl bu Dabbetül Arz'ın tehdidine karşı hürriyetleri, cesaretleri mahvolur, kaçmaktan başka çare bulamıyorlar. Çünkü onlar onun kumandanına ve intizamına itikat etmedikleri için muti bir merkep zannetmiyorlar. Belki gayet müthiş parçalayıcı vagon cesametinde yirmi aslanı arkasına takmış bir nevi aslan tevehhüm eder.
Yani Herkül ve Rüstem efsane, efsanevi şahsiyetler değil mi? Yani böyle baktığınız zaman birisi Yunan efsanesi, birisi Pers İmparatorluğu'na ait bir efsane. Yani bir böyle şahsiyetin güçlü ve kuvvetli olması ve yıkılmaz, yenilmez olması, güç, kuvvet, yani şahsi güç, güçle alakalı bir temsil. O masum çocuk, yani altı yaşına girmemiş olan çocuk yerine şimendiferden haberi olmayan, yani tren, tren teknolojisini görmemiş Herkül veya Rüstem gibi değil mi? Böyle yani güçlü, kuvvetli fakat bilgisi yok. Birisi olsa o trenin hani gürültüsüyle birlikte, e, kütlesiyle birlikte, yani büyük böyle demir yığını bir şekilde böyle azametli bir şekilde gelmesiyle birlikte onu bir canavar zannedecek. Ve ne yapacak? Korkacak. Korkunca ne olacak? Kaçacak. Halbuki küçük çocuk kaçmıyor değil mi? Yani demek ki bize ne lazım? Hamiyeti diniye lazım. Neden? Çünkü Dabbetül Arz nevinden musibet başımıza geldiği zaman bizim yani cesaretimizi kaybetmememiz ve kaçmamamız ve korkmamamız ve hürriyetimizi kaybetmememiz için öncelikle iman lazım. Bakınız bir hastalık geliyor. Yani milletimiz yani tamamen tedirgin, endişe içerisinde, öyle değil mi? E şimdi bakıyorsun her gün iyileşenlerin sayısı açıklanıyor. Yani orada ölenin sayısı açıklanıyor. Şu kadar kişi bugün öldü. Neyden? Covid, yani Covid on dokuz. Koronavirüsten bu kadar kişi bugün öldü, bu kadar kişi kurtuldu. O kurtulanlar bilmiyor mu? Yani onlar artık bundan sonra hiç ölmeyeceğini mi zannediyorlar? Bilmiyorlar mı ki acaba hiç ölü, yani ölüm herkes için var ve mutlaka ölecekler. Yani bunun farkında değiller mi? Farkındalar aslında. Ama o hastalıktan dolayı ölüm onlar için bir korkunç olmuş ve sanki böyle hepimiz endişe içerisinde yaşanılmaz hale gelmişiz. Ey kardeşlerim ve ey elli sene sonra bu sözleri işiten arkadaşlarım, işte altı yaşına girmeyen bu çocuğa o iki kahramandan ziyade cesaret ve hürriyet ve çok mertebe onların fevkinde bir emniyet ve korkmamak haletini veren, o masumun kalbinde hakikatin bir çekirdeği olan şimendiferin intizamına ve dizgini bir kumandanın elinde bulunduğuna ve cereyanı bir intizam altına, bir intizam altında ve birisi onu kendi hesabıyla gezdirmesine olan itikadı ve itminanı ve imanıdır. Yani şimendiferin rayından çıkmayacağına inancı o şimendiferin bir metre uzaklığında rahatça, huzurlu bir şekilde hürriyetiyle kalabilmesine imkan tanıyor. Eğer tanımasa öyle olmayacak. Ve o iki kahramanı gayet korkutan, yani Herkül ve Rüstem'i korkutan ve vicdanlarını vehme esir eden, onların onun kumandanını bilmemek ve intizamına inanmamak olan cahilane itikatsızlıklarıdır. O iki temsilde o iki acip kahramanın pek acip korku ve telaşlarına ve elemlerine sebep onların adem itikatları ve cehaletleri ve dalaletleri olduğu gibi Risale-i Nur'un yüzer hüccetlerle ispat ettiği bir hakikati ki bu Risale'nin mukaddemesinde bir iki misali söylenmiş. Mesele şudur ki, küfür ve dalalet bütün kainatı ehli dalalete binler müthiş düşman taifeleri ve silsileleri gösteriyor. Kör kuvvet, serseri tesadüf, sağır tabiat elleriyle manzume-i şemsiyeden tut, ta kalpteki verem mikroplarına kadar binler taife düşmanlar biçare beşere hücum ettiklerini ve insanın cami mahiyeti ve külli istidadatı ve hadsiz ihtiyacatı ve nihayetsiz arzularına karşı mütemadiyen korku, elem, dehşet ve telaş vermesiyle küfür ve dalalet bir cehennem zakkumu olduğunu ve bu dünyada da sahibini bir cehennem içine koyduğunu ve din ve imandan hariç binler fen ve terakkiyat-ı beşeriye o Rüstem ve Herkül'ün kahramanlıkları gibi beş para fayda vermediğini gösterip yalnız iptali his nevinden muvakkaten o elim korkuları hissetmemek için sefahat ve sarhoşlukla şırınga ediyor. Yani küfür ve dalalet, yani artık etrafımızdaki düşmanların sayısını ve onların şiddetini bir anda karşımızda böyle bir korkunç hale getiriyor. Mesela şimdi yirmi dokuz Nisan'da, yani geçtiğimiz hemen geçtiğimiz birkaç gün öncesinde e, ne oldu? Bir yaklaşık dört e, yani kilometre, dört milyon kilometre mi? bir nokta e, yani çapı çok geniş olan dört nokta bir milyon kilometre çapında, yanlış hatırlamıyorsam, yok dört nokta bir kilometre çapında bir asteroid dünyanın yakınından geçecek. Yani Ay ile dünyanın arasındaki mesafenin yaklaşık on altı on yedi kat uzağından geçecek. Şimdi bu bir asteroid ve yakınından geçecek dünyanın. Biz bunu tespit edebilmişiz teleskopla, şununla bununla, yani teknoloji ilerlemiş, bir şekilde fark etmişiz. Dehşet oluyoruz. Acaba dünyamıza çarpsın mı, çarpmasın mı? Çarparsa ne olur? Şimdi keza bunun gibi mikroptan da dehşet alıyoruz. Yani büyük nesne, küçük nesne fark etmiyor. Yani insanı korkutan üçüncü sözde ne diyor Üstad Hazretleri? Şurada şöyle bir şey var. Evet, tam münevvirül kalp bir abidi, tam yani kalbi aydınlanmış bir abidi, küre-i arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki harika bir kudret-i samedaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Yani küre-i arz patlasa, bomba olup patlasa ne? Lezzetli bir hayret ile seyredecek. Kim? Tam münevvirül kalp bir abid.
Fakat meşhur bir münevvirül akıl zannedilen kalpsiz bir fasık filosof ise gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der, evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan Amerika titredi, çokları gece vakti hanelerini terk ettiler. Şimdi günümüzde olan hadise değil mi? Benzer şekilde yani gökteki bir göktaşı dünyanın yakınından geçiyor diye endişe ediyoruz. Acaba çarpar mı, çarpmaz mı? Bizim tespit edemediğimiz milyonlarca asteroidler, meteorlar var değil mi? Yani dünyanın yakınına geliyor ve kimisi atmosfere giriyor. Her gün bir milyondan fazla meteor atmosfere giriyor ve atmosfer onu bir kalkan gibi yakıyor. Cenab-ı Hak öyle koymuş kuralı, kaideyi. İsterse çarpıyor, istemezse çarpmıyor. Biz yani küçük o altı yaşını doldurmamış çocuk nasıl şimendiferden endişe etmiyor? Biz de öyle endişe etmiyoruz. Yani biliyoruz ki Cenab-ı Hakk'ın izni ve iradesiyle ancak o emir ederse girecek. Yoksa girmeyecek. E yine keza ufak mikrop da öyle. Şimdi koronavirüs işte yok yarasa yemiş de bilmem ne olmuş da falan da filan da tesadüfen ah eyvah yanlışlıkla virüs çıktı ortaya. Ne yapacağız şimdi? Yandık. Öyle değil. Biz inanıyoruz ve biliyoruz, eminiz, yüzde yüz eminiz ki onu oraya ortaya çıkaran Cenab-ı Hakk'ın kudreti ve iradesi. O istedi, ol dedi ve oluverdi. Ve istemezse olmaz. O, onun izni tahtında aynı şimendifer nasıl, nasıl tren rayın esiri, koronavirüs de rayın esiri, yani nizamın esiri. Cenab-ı Hak isterse emrediyor, arş diyor, ateş diyor, ateş ediyor yani asker gibi. Kumandan askere nasıl emredince ateş alıyor, nasıl yani emredince de susuyor. Öyle. Bir daha okuyalım bu son cümleyi. <clears throat> Evet, binler fen ve terakkiyatı beşeriye o Rüstem ve Herkül'ün kahramanlıkları gibi beş para fayda vermediğini gösterip yalnız iptali his nevinden muvakkaten o elim korkuları hissetmemek için sefahat ve sarhoşlukla şırınga ediyor. İşte iman ve küfrün muvazenesi. Ahirette cennet ve cehennem gibi meyveleri ve neticeleri verdiği gibi dünyada da iman bir manevi cenneti temin ve ölümü bir terhis tezkeresine çevirmesini ve küfür dünyada dahi bir ceh- manevi cehennem ve hakiki saadet-i beşeriyeyi mahvetmesi ve ölümü bir idam-ı ebedi mahiyetine getirmesini kat'i ve his ve şuhuda isnat eden Risale-i Nur'un yüzer hüccetlerine havale edip kısa kesiyoruz. Yani bizim Risale-i Nur okuyor, okuyoruz. Risale-i Nur aslında hamiyeti diniye noktasında bizim kalbimizi irşad ediyor. Ve biz bakıyoruz ki Risale-i Nur olmasa elimizde, değil mi? Veya benzeri şekilde yani Kur'an ve tefsirleri ve din yani e, hamiyeti diniye olmasa Biz çaresiziz. Yani ne mikroptan, ne gergedandan, ne asteroid, meteor, şu bu. Yani tedirginiz. Değil mi? Sadece hamiyeti diniye sayesinde hürriyetimizi, cesaretimizi koruyabiliyoruz. Bu temsilin hakikatini görmek isterseniz başınızı kaldırınız. Bu kainata bakınız. Ne kadar şimendifer misüllü balon, otomobil, tayyare, berriye ve bahriye gemiler, karada, denizde, havada kudret-i ezeliyenin nizam ve hikmetle halk ettiği yıldızların kürelerine ve kainat ecramına ve hadisatın silsilelerine ve müteselsil vakatlarına bakınız. Hem alemi şehadette ve cismani kainatta bunların vücudu gibi, alemi ruhani ve maneviyatta kudret-i ezeliyenin daha acayip müteselsil nazireleri var olduğunu aklı bulunan tasdik eder, gözü bulunan çoğunu görebilir. İşte kainat içinde maddi ve manevi bütün bu silsileler imansız ehli dalalete hücum ediyor, tehdit ediyor, korkutuyor, kuvve-i maneviyesini zirüzeber ediyor. Ehli imana değil tehdit ve korkutmak, belki sevinç ve saadet, ünsiyet ve ümit ve kuvvet veriyor. Yani hakikaten az önce de okuduk, hayret ve lezzetle seyrediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın kudretini, azametini, yani şimdi nasıl kul aç kalınca Rabbisine karşı mevhum rububiyeti kırılıyor ve yani aç kalmadığı zaman o rububiyetine karşı, hani Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı baş kaldırma noktası var. Ve aç kaldığı zaman o mevhum rububiyeti kırılıyor. Biz de benzer şekilde bu hastalık musibetiyle birlikte Cenab-ı Hakk'ın azametini hissediyoruz. Ve onun kudretini ve hani onun rububiyetine karşı bizim aciz bir kul olduğumuzu hatırlıyoruz. Hastalıkla, musibetle birlikte. Ve lezzet alıyoruz. Ehli imana değil tehdit ve korkutmak, belki sevinç ve saadet, ünsiyet ve ümit ve kuvvet veriyor. Çünkü ehli iman iman ile görüyor ki o hadsiz silsileleri, maddi ve manevi şimendiferleri, seyyar kainatları mükemmel intizam ve hikmet dairesinde birer vazifeye sevk eden bir sani hakim onları çalıştırıyor. Zerre miktar vazifelerinde şaşırmıyorlar, birbirine tecavüz edemiyorlar ve kainattaki kemalatı sanata ve tecelliyat-ı cemaliyeye mazhar olduklarını görüp kuvve-i maneviyeyi tamamıyla eline verip saadet-i ebediyenin bir numunesini iman gösteriyor. İşte ehli dalaletin imansızlıktan gelen dehşetli elemlerine ve korkularına karşı hiçbir şey, hiçbir fen, hiçbir terakkiyat-ı beşeriye bir teselli veremez, kuvve-i maneviyeyi temin edemez, cesareti zir-ü zeber olur. Fakat muvakkat gaflet perde çeker, aldatır.
Ehli iman, iman cihetiyle değil korkmak ve kuvve-i maneviyesi kırılmak, belki o temsildeki masum çocuk gibi fevkalade bir kuvve-i maneviye ve bir metanetle ve imandaki hakikatle onlara bakıyor, bir sani hakimin hikmet dairesinde tedbir ve idaresini müşahede eder, evham ve korkulardan kurtulur. Sani hakimin emri ve izni olmadan bu seyyar kainatlar hareket edemezler, ilişemezler deyip anlar. Evet, biz de böyle diyoruz değil mi? Sani hakimin emri ve izni olmadan bu seyyar kainatlar hareket edemezler, ilişemezler deyip anlar, kemali emniyetle hayat-ı dünyeviyesinde derecesine göre saadete mazhar olur. Kimin kalbinde imandan ve dini haktan gelen bu hakikat çekirdeği bulunmazsa ve nokta isnadı olmazsa bilbedahe temsildeki Rüstem ve Herkül'ün cesaretleri ve kahramanlıkları kırıldığı gibi onun cesareti ve kuvve-i maneviyesi müzmahil olur ve vicdanı tefessüh eder ve kainatın hadisatına esir olur. Şimdi kozmografiye göre biliyoruz ki dünyanın güneş etrafındaki dönme hızı yaklaşık yüz sekiz bin kilometre bölü saat. Bu bir yani hızlı bir yani böyle bir tren gibi düşünsek mesela değil mi? Tren mesela nasıl bir hızda gider? E işte hızlı trenler var. Şimdi beş yüz, altı yüz, yedi yüz kilometrelere böyle yani gide, gidebiliyor. Şimdi yüz bin, yüz sekiz bin kilometre bölü saat. Yani tren gibi değil yani. Trenden çok dehşetli gidiyor. Şimdi nasıl tren e, böyle bir makinisti olmasa, böyle bir rayında gideceğini bilmesek bize dehşet verir, değil mi? Dünya da öyle. yüz sekiz bin kilometre bölü saat hızla güneşin etrafında hızla, süratle hareket ediyor. Dehşet verici yani. Biz inancımızla biliyoruz ki bu sahipsiz değil. Bunun bir makinisti var. Bunun bir şoförü var değil mi? Bunun bir idare, uçakta mesela bir pilot olmasa endişe ederiz değil mi? Yani pilot olmadan bu uçak nasıl uçacak? Düşerse öleceğiz. Yani endişe edici bir şey. Aynı şekilde dünyamız da öyle, seyyareler de öyle. Böyle binlerce çeşit buna benzeyen şeyler var. Yani az önce okuduk. Balondan, mikroptan, gergedandan, şundan bundan envai çeşit şey var. <clears throat> Acaba en ziyade kuvve-i maneviyeye ve teselliye ve metanete ihtiyacını hissetmiş bu asırdaki beşer, bu zamanda o kuvve-i maneviyeyi ve teselliyi ve saadeti temin eden İslamiyet ve imandaki nokta istinad olan hakaik-i imaniyeyi bırakıp, garplılaşmak ünvanı ile İslamiyet milliyetinden istifade yerine bütün bütün kuvve-i maneviyeyi kırıp ve teselliyi mahveden ve metanetini kıran dalalet ve sefate ve yalancı politika ve siyasete dayanması ne kadar maslahat-ı beşeriyeden ve menfaat-i insaniyeden uzak bir hareket olduğunu pek yakın bir zamanda intibaha gelmiş, başta İslam olarak beşer hissedecek ve dünyanın ömrü kalmışsa Kur'an'ın hakaikine yapışacak.
Burada kalacağız inşallah. Biz de e, inanıyoruz ve biliyoruz ki her şey zerrelerin e, en küçüğünden şemslerin en büyüğüne kadar her varlık Cenab-ı Hakk'ın emri ve iradesi tahtında hareket ediyor ve bize endişe vermiyor. Cenab-ı Hak bu kuvveti imanı hepimize nasip eylesin ve e, bu şekilde şimendifer örneğinde olduğu gibi çeşitli hani endişe verici, korkutucu, dehşet verici hadiselerin e, tazyikatı altında ezilmekten bizleri korusun ve tevekkül hakikiye nasip eylesin hepimizi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.